Organizasyonda siz kıymetli gazilerimizle, kıymetli misafirlerimizle ve bizim için çok değerli olan, başımızın üstünde her daim yeri olan şehitlerimizin aile fertleriyle burada olmaktan büyük bir onur, şeref ve gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sizler bizim şerefimizsiniz. Sizler bizim gururumuzsunuz gaziler olarak. Şehit ailelerimiz de bize hem şehitlerimizin hem de yüce Yaradanımızın emanetleridir. Hem siz gazilerimizi hem de şehitlerimizin geride bıraktığı kıymetli ailelerini Allah'ın ve şehitlerimizin bir emaneti olarak görüyor ve başımızın üstünde taşımaya razı olduğumuzu buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Gazilerimiz ve şehit ailelerimiz için devletimiz bugüne kadar yapılması gereken pek çok şeyi yaptı. Atılması gereken pek çok adımı attı. Ama hala siz gazilerimiz için, şehit ailelerimiz için elbette atılacak adımlar vardır, yapılacak işler vardır ve Allah'ın izniyle bunlar da sırasıyla birer birer yapılacaktır. Biz de sizlerle birlikte bunun takipçisiyiz ve takipçisi olmaya da devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşlerim, burada terör gazilerimiz var, muharip gazilerimiz var. Burada on beş Temmuz gazilerimiz var. Yani bu memleket için, bu millet için, bu devlet için, bağımsızlığımız için, özgürlüğümüz için devletimiz dünya var oldukça var olsun diye, ülkemiz bir ve bütünlüğünü muhafaza ederek yoluna devam etsin diye, aziz Necip Türk milleti bir ve beraber olarak kıyamete kadar yaşasın diye mücadele eden öncülerimiz, gazilerimizdir ve aziz şehitlerimizdir. Biz bunun idrakindeyiz. Biz bunun bilincindeyiz. Biz bunun şuurundayız. Bu şuurla, bu bilinçle ve bu idrakle hayatımızı devam ettireceğiz. Bu şuuru kaybedersek, Bu idrakten yoksun kalırsak işte o zaman devletimizin varlığını, ülkemizin bütünlüğünü, milletimizin birliğini, istiklalini ve istikbalini muhafaza edemeyiz. Onun için inşallah bu şuurla, yani Türklük gurur ve şuuru, İslam ahlak ve faziletiyle yolumuza devam edeceğiz. Kültürümüze sahip çıkacağız. İnancımıza sahip çıkacağız. Milli değerlerimize sahip çıkacağız. Onun için en önemli şey birliğimizin, beraberliğimizin muhafaza edilmesidir. İşte Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfımız ve onun üyesi, mensubu olan siz kıymetli gazilerimiz ve şehit ailelerimiz işte ülkemizin birliğinin, beraberliğinin, kardeşliğinin teminatısınız. Onun için sizlere bir kere daha şahsım, camiam, BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ ve Türk milleti adına, ülkemiz adına şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Son söz Şehit Muhsin Başkanımızın sözüyle size veda edeceğim. Çünkü başka bir şehit aileleri ve gazilerimizin derneğinin programı var. Oraya gideceğim. Kıymetli valimiz teşrif ettiler. Kıymetli valimize ve Ankara İl Emniyet Müdürümüze de hoş geldiniz diyoruz. Kıymetli gazilerimiz, kıymetli şehit ailelerimiz. Son söz dedim. Şehit Muhsin Başkanımızın sözüyle size veda edeceğim dedim. Şöyle diyordu. Beni en çok acıtan, üzen şeylerden bir tanesi elbette şehit vermektir. Elbette şehitlerimizin geride bıraktığı çocuklarıdır, eşleridir, gözü yaşlı anneleridir. Ama ondan daha fazla da beni üzen şehitlerimizin unutulmasıdır diyordu. İşte biz şehitlerimizi unutmadık, unutmayacağız. Gazilerimizi unutmadık, unutmayacağız ve unutturmayacağız Allah'ın izniyle. Bu duygu ve düşüncelerle siz kıymetli gazilerimizi ve şehit ailelerimizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyor. Gaziler gününüzü tekrar kutluyor, tebrik ediyor ve hepinizi saygıyla selamlıyor. Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Genel Başkanım, sizin bir plaket takdim etmenizi organize etmişler.
Tamam.
Hemen anlatayım.